Hello everybody. Today we are going to learn future tense, namely the form of be going to. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde gelecek zamanın be going to yapısını öğreneceğiz. Yani geleceğim, gideceğim gibi ifadelerle gelecekte yapacağımız şeyleri nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Be going to ifadesini duyduğumuzda bazılarınızın aklına gitmek fiili geliyor olabilir. Ama buraya dikkat edelim. Çünkü be going to ile go fiili, yani gitmek fiilinin alakası yok arkadaşlar. Biz be going to'yu gelecek zamanda yardımcı fiil gibi kullanıyoruz. Evet, detaylı bir şekilde inceleyelim. Positive form, olumlu cümleler kurmak için aşağıdaki tabloda belirtildiği gibi ilgili öznenin arkasına am is are getirilip sonrasında going to eklenir. Going to'nun ardından ise verb one, yani fiilin birinci hali getirilir. Evet, tabloya baktığımızda I öznesinden sonra am, he, she, it is, we, you, they are getirip sonrasında going to yapısını getiriyoruz ve sonrasında fiilin birinci halini getiriyoruz. Cümle kurduğumuzda I'm going to work, çalışacağım. She is going to study, o çalışacak. We are going to visit, biz ziyaret edeceğiz. Burada çevirilerime dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü I'm going to work, çalışmaya gideceğim demiyorum. Gitmek fiilini aklımızdan çıkarıyoruz. Evet, devam edelim negatif formla. Olumsuz cümleler kurmak için yapmamız gereken tek şey özneden sonra gelen ve be fiilinin çekimi olan am is are'ın ardına not eklemek olacaktır. Aşağıda bu tense'in tüm öznelerde olumsuz cümlelerde nasıl kullanıldığını bir tablo halinde verdim. Evet, tekrar baktığımızda yine olumlu halinde kullandığımız am is are'ın sonuna not getirip yine going to yapısını kullanıyorum ve fiilin birinci halini kullanıyorum. I'm not going to work. Çalışmayacağım. He is not going to study. O çalışmayacak. We are not going to visit. Biz ziyaret etmeyeceğiz. Interrogative formuyla devam edelim. Soru cümlesi oluşturmak için İngilizcenin değişmez kuralı olan yardımcı fiili öznenin başına getiriyoruz. Bildiğiniz üzere burada yardımcı fiil be fiilinin öznelere göre çekimlenmiş hali olan am is are'dır. Evet, tablomuza bakıyoruz yine. Am is are başa geliyor, yani yardımcı fiilimiz. Daha sonra öznelerimiz geliyor. Daha sonra going to yapısı ve fiilin birinci hali geliyor. I, e, am I going to work? Is he going to study? Are we going to visit? Diye cümlemizi oluşturuyoruz. Evet, şimdi be going to'nun kullanım yerlerine bakalım. Birinci olarak planlanmış veya kesin gözüyle bakılan durumlarda kullanıyoruz be going to'yu. Evet, cümlemize baktığımızda I'm going to visit my grandmother this evening. Bu akşam büyük annemi ziyaret edeceğim. Gördüğünüz üzere üstteki kişi bir plan yapıyor, değil mi? O yüzden be going to'yu kullanıyoruz.
Evet, ikinci kullanımı gelecekle ilgili delillere veya belirtilere dayanan tahminlerde biz be going to'yu kullanıyoruz. Evet, örneğimize bakıyorum. Look at the black clouds. It is going to rain. Siyah bulutlara bak, yağmur yağacak diyor ve tahminde bulunuyor, değil mi? Ve son kullanım alanımıza bakalım. Ee, ünlem cümlelerinde genellikle be going, be going to'yu kullanırız. Watch out, it is going to bite you. Dikkat et, seni ısıracak. Yani karşıdan bir köpek geliyor olabilir ve sen arkadaşına watch out, it's going to bite you diyebilirsin. Evet, şimdi biraz daha e, zaman zarflarımızı öğrenelim. Adverbs of time. Tomorrow, yarın demekti. Next week, gelecek hafta. In a minute, bir dakika içinde. Tonight, bu gece. Soon, birazdan. In two thousand twenty, iki bin yirmide demekti. Evet, şimdi size bir ipucu vermek istiyorum. Bu daha çok konuşma dilinde geçerli. Going to, gonna diye kısaltılmış olarak görebilirsiniz. I'm gonna take a piss. Tuvalete gideceğim gibi. Evet, şimdi biraz da alıştırmalarımıza bakalım. Resimde gördüğümüz gibi çocuk yatağa giriyor, uyumak üzere, değil mi? He is going to sleep soon. O birazdan uyuyacak. Evet, diğer e, resmimizde ise finish noktasına, yani bitiş noktasına geliyor, değil mi? Burada sen öznesini kullandım. You are going to win. Sen kazanacaksın. Üçüncü resmimizde ise kızın elinde bir futbol topu var. Nasıl söyleyebilirim? She is going to play football. O futbol oynayacak. Devam edelim. Dördüncü cümlemizde we are going to travel around the world in two thousand twenty. Evet, iki bin yirmide dünyanın çevresinde seyahat edeceğiz diye çevirebilirim. Beşinci cümlemizde ise not, yani olumsuz bir cümle kurdum. Şimdi resimde bir aşçımız var, elinde yemek getiriyor. Ama ben burada cümlemizde ne söylemişim? You are not going to drink. Sen içmeyeceksin demişim, değil mi? Çünkü aşçımız elinde bir yemek getiriyor, içecek değil. Eğer sen yiyeceksin deseydim nasıl söylerdim? You are going to eat derdim. Evet, son alıştırmamızda ise are they going to work? Onlar çalışacak mı? Şimdi soru cümlemizi cevaplarken eğer yardımcı fiille başlıyorsak sorumuza nasıl cevap veriyordum? Yes ya da no ile, değil mi? Yes, they are going to work. Evet, onlar çalışacak. Ya da no, they are not going to work. Hayır, onlar çalışmayacak diye cevap verebilirim. Evet, bu egzersizimizde ise boşluk bıraktım arkadaşlar. Siz burada videoyu durdurup kendiniz tamamlayabilirsiniz. Diğer e, sayfasında da zaten e, videomuzun göreceksiniz doğru cevaplarımızı. Ama şimdi ben söyleyeceğim tekrardan.
Şimdi e, örneğimize baktığımızda we are going to cook dinner this evening. Biz bu akşam akşam yemeği pişireceğiz diyor, değil mi? Evet, A'ya baktığımda next summer, gelecek yaz, zaman zarfımı gördüğüme göre burada bir gelecek zaman kullanacağım diyoruz. Yani nasıl söylerim? I'm going to travel to England. Ben gelecek yaz ben İngiltere'yi seyahat edeceğim diyorum, değil mi? My sister Maria is going to live in Madrid. Benim kız kardeşim Maria Madrid'de yaşayacak diyorum. Evet, they are going to play tennis this afternoon. Bu öğlen onlar tenis oynayacaklar. My father is going to buy a new car diyorum. Benim babam yeni bir araba satın alacak. E'de ise Susan and David are going to watch the film tonight. Susan ve David bu gece film izleyecekler. Şimdi burada iki kişi, yani they olduğu için are diyorum, değil mi? Bunlara dikkat ediyoruz. Yine F. I'm going to visit the dentist tomorrow. Yarın dişçiyi ziyaret edeceğim diyorum. Evet, burada gördüğünüz üzere cevaplarını yazdım. Kontrol edebilirsiniz. Nasıl yazıldıklarına bakabilirsiniz. Evet, diğer e, alıştırmalarımıza bakalım. Make question with to be going and answer them in negative and positive form. Evet, be going to ile ilgili e, soru yapıyorum ve onları olumsuz ve olumlu olarak cevaplandıracağım. Şimdi örneğime bakıyorum. Is Tony going to read this book? No, Tony is not going to read this book. Tony bu kitabı okuyacak mı? Hayır, Tony bu kitabı okumayacak diyorum. Şimdi burada karışık olarak verilmiş cümlelerim. Evet, burada gördüğünüz üzere yardımcı fiillerim yok, değil mi? Am is are'ım. Bunu kendimiz bulmamız gerekiyor. Your friends, yani senin arkadaşların. Ne oluyorlar? Onlar, yani they oluyor, değil mi? They'in yardımcı fiili neydi? Are. O zaman soru yaptığım için are başa geliyor. Are your friends? Sonra ne getiriyordum? Going to yapısını, değil mi? Are your friends going to listen to music? Evet, no ile cevap verecekmişim. No, they aren't ya da no, your friends aren't going to listen to music diye cevap verebilirim. B'de ise Peter var. Peter he'ye denk gelir, değil mi? O demek. Erkek olduğu için he diyorum. He'nin yardımcı fiili neydi? Is'di, değil mi? Soru yaptığım için is başa geldi. Is Peter going to wash his car? Dediğimde ne demiş oluyorum? Peter arabasını yıkayacak mı? Bu sefer yes de cevap veriyorum. Yes, Peter is going to wash his car. Evet, Peter arabasını yıkayacak. C'de ise yine she geldi. She'nin yardımcı fiili neydi? Is'di. Yine soru yapıyorum ve başa getiriyorum yardımcı fiilimi. Is she going to write a letter? Yine no ile cevap vereceğim. No, she is not going to write a letter diyorum, değil mi?
Evet, son e, cümlemizde ise Philip and Frank var. Yine burada iki kişi var. Yani bu onlar oluyor, değil mi? Onların yardımcı fiili neydi they'in? Are'dı, değil mi? O zaman are yine başa geliyor soru yaptığım için. Are Philip and Frank, yine going to yapısını getiriyorum. Are Philip and Frank going to, fiilin birinci hali make. Are Philip and Frank going to make a birthday cake? Evet, burada yes ile cevap veriyorum. Yes, they are ya da yes, Philip and Frank are going to make a birthday cake diye cevap verebiliriz. Evet, burada yine doğru şekilde nasıl yazıldığına bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz.